Selam bahis severler, Tahmin Store kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün yirmi sekiz Ağustos pazar maçlarından bahsedeceğiz. Toplamda on iki tane maçımız var. Ee, yine sekiz tane benim tercihim, dört tane İrfan Tino'nun tahmini olacak. Ee, bülten çok güzel, çok maçımız var. Ee, biz de elimizden geldiğince yüksek oranları bulup sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ee, dilerseniz hemen maçlarımıza geçelim. Siz de kanala abone olup bildirimleri, aç-, aç-, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İlk maçımız arkadaşlar Hollanda Ligi'nden olacak. Saat on üç on beşte başlıyor. Utrecht ile Ajax maçı. E, zaten bu maçı Hollanda'ya özel videomuzda, e, değerlendirmiştim. Ama buraya da almak istedim. Arada kaynamasın. Çünkü bayağı güveniyorum bu maça. E, bu maçta Ajax'ın ben hızlı başlayıp başlayacağını düşünüyorum. Utrecht zaten bu sezona iyi başlayamadı. Şu an on ikinci sırada. Henüz galibiyetleri yok. Ajax lige çok iyi başladı. üçte üç ile gidiyor. dokuz puanı var. E, bu Utrecht'i de kötü yakalamışken kötü Utrecht'i de ilk yarıdan galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten, e, Ajax'ın oranı bir yirmi yedi. E, bir yirmi yediden size önermeyeceğim. E, ben ilk yarı Ajax galibiyeti önereceğim. Zaten Ajax hızlı başlıyor. İlk yarıdan galibiyetle kapatacaktır ilk yarıyı. İlk yarı ikinin oranı bir altmış altı arkadaşlar. Güzel bir tercih. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. İkinci maçımız arkadaşlar, e, Almanya Bundesliga ikinci liginden, e, Holstein Kiel ile Sandhausen maçı olacak. E, Sandhausen, e, lige iyi başlayamadı. Açık futbol oynuyor ama ya galip geliyor ya da mağlup oluyor. Yani beraberliğe yatmıyor, maçı kısıra bağlamıyor. Holstein Kiel de kendi evinde hücum futbolu oynuyor arkadaşlar. E, birinciyi atıyor, ikinci, üçüncüyü kovalıyor. Onlar da geride açıklar veriyor ama, e, genelde kendi evinde minimum iki gol atıyor. E, Sandhausen de zaten minimum iki gol yiyor. E, ben Holstein Kiel'in kazanacağını düşünüyorum ama, e, takım olarak bir buçuk üst oynayacağım. Çünkü geçen hafta Paderborn'dan yedi gol yedi ama iki gol attı. Yani yenilse de ikinci golü atıyor, arıyor yani. O yüzden, e, Holstein Kiel takım bir buçuk üst oynayacağım arkadaşlar size. bir altmış dört oranı var. Denemek isterseniz böyle değerlendirebilirsiniz. Tabii, e, galibiyetine oynamak isteyenler de olabilir. Onu da değerlendirebilirsiniz. Ama ben takım bir buçuk üst oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Size de böyle tavsiye ederim. Diğer maçımız arkadaşlar yine Almanya Bundesliga'dan aynı saatte başlıyorlar. Kaiserslautern ile Magdeburg maçı. Bu İrfan Tino'nun tahmini olacak arkadaşlar size. Burada size, e, ev sahibi galibiyeti önermiş. Ev sahibi zaten Kaiserslautern iyi takımdır. Yani Bundesliga bir takımıdır. Magdeburg, e, lige çok kötü başladı. Şu an, e, son sırada zaten on yedinci sırada. E, geçen hafta da Hannover'den kendi evinde dört yemişti. Kaiserslautern kolay bir galibiyet alabilir burada. bir altmış dokuz oranı var. Size bir önermiş. Ben de kendisine katılıyorum. Ben de bir olacağını düşünüyorum. E, bir altmış dokuzdan ev sahibi galibiyeti değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan İsveç Ligi'ne geçiyoruz arkadaşlar. E, Göteborg Sirius maçı. Bu da yine İrfan Tino'nun tahmini olacak. E, Göteborg iki haftadır puan kaybediyor. Burada sizlere bir önermiş.
E, kendi evinde Sirius'u yenecek güçleri vardı. Zaten Göteborg e, ligin iyi takımıdır aslında. Şu an altıncı sırada ama e, bu maçı kazanacak güçleri var arkadaşlar. Sirius deplasmanda o kadar iyi değil. E, en son deplasmanda Helsingborg'da sıfır sıfır beraber kalmıştı. Ondan önce de Malmö'ye üç bir yenilmişti. Göteborg burada maçı kazanabilir. Oranı da idare eder. bir elli sekiz oranı var. İyi bir oran. Bunu değerlendirmek isterseniz bir olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İrfan Tino'nun tahmini Göteborg kazanır diyor. Size maç sonu bir öneriyor arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar Fransa Lig birden. E, bu benim te- tahminim olacak. Troyes ile Angers maçı. E, Troyes lige çok kötü başladı arkadaşlar. on yedinci sırada. E, geçen hafta da yine Lyon'dan dört yedi. Ondan önce Toulouse'dan kendi evinde üç yemişti. E, açık futbol oynamaya tercih ediyorlar ama kalelerinde çok gol yiyorlar. İlk hafta Montpellier'e iki gol atmıştı deplasmanda ama gene üç yemişti. Angers de yine keza onlar da kötü. Onlar da geçen hafta Brest'te kendi evinde üç bir yenildiler. Ama Brest çok iyi bu sene. E, Mono, Marsilya maçını izlemiştim Brest'in. Çok güzel futbol oynuyor. Brest'te yenilmeleri normal karşılanabilir. E, bu maçta ben size arkadaşlar karşılıklı gol var önereceğim. İki açık takım birbirlerine mutlaka gol atacaktır. Angers'den kesin gol bekliyorum. Troyes bayağı kötü bu sene. Troyes de kendi evinde oynadığı için onlar da bir gol bulacaktır. Karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Oranı bir altmış altı arkadaşlar. Çok güzel bir oran. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Diğer maçım arkadaşlar yine Fransa Lig birden yine aynı saatte başlıyor. E, Brest ile Montpellier maçı. Az önce Brest'ten bahsetmiştim. E, çok güzel top oynuyorlar. E, kendi evinde Marsilya ile bir bir berabere kaldılar ama ikinci yarı Marsilya'yı sahadan sildiler resmen. E, geçen hafta da Angers deplasmanında üç bir galibiyetle döndüler. Montpellier bu sene çok e, defans açığı veriyor arkadaşlar. İlk maçta Troyes'dan, kötü Troyes'dan kendi evinde iki yedi. Sonra Paris Saint-Germain'den beş yedi. Normal bir sonuç. Deplasmanda beş iki mağlup döndü. Son haftada kendi evinde Auxerre'e iki bir yenildi. Yani iki de kırmızı kart gördü bu maçta. Burada e, ben Brest'te bir olacağını da düşünüyorum. Artı e, üst öneriyorum arkadaşlar. Yani üst oynayabilirsiniz. Brest kendi başına da üst yapabilir burada. Montpellier de açık veriyor. Gol, gol atmaya yönelik oynuyor. Onlar da gol bulacaktır ama üst oynamak daha mantıklı arkadaşlar. VAR'a gitmeyin. Üst oynayın daha iyi. Artı sürpriz olarak da bir ve iki buçuk üst önereceğim arkadaşlar. Onun oranı da iki yirmi dört. Yani Brest burada rahat bir galibiyet de alabilir. Belki üç sıfır da kazanabilir. O yüzden e, maç sonu üst veya bir oynayabilirsiniz. Artı sürpriz olarak iki yirmi dörtten e, maç sonu bir ve iki buçuk üst öneriyorum arkadaşlar. Bunu da sürpriz kuponumuza değerlendirebiliriz belki. Ama ana tercihimiz üst olacak burada. Oranı bir elli bir arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Yine Fransa'dayız. E, Lorient Clermont maçı.
Ee, ben burada arkadaşlar size e, maçın gollü geçeceğini düşünüyorum ve karşılıklı gol var oynamanızı tavsiye ediyorum. Lorient geçen hafta Toulouse deplasmanından iki iki ile döndü. Toulouse bu sene iyi. Her takıma gol atıyor bu sene. Onlar da iki gol atmaya başladılar. Lorient'ten kesin bir gol gelecektir. Clermont deplasmanda o kadar iyi değil. E, Reims'i deplasmanda yendi ama Reims kırmızı kart gördükten sonra dört gol buldu. E, geçen hafta da kendi evinde yine iki kırmızı kart gören Nice'i yendi. E, maçın başında gol atmıştı. Maçı öyle bitirdi. Yani burada kazanan taraf, taraf Toulouse olabilir. Ama şey pardon Lorient olabilir. Karıştırdım pardon. Burada kazanan taraf Lorient olabilir. Ama e, Clermont'un da kontradan veya bir şans golüyle, hava topu, e, korner golü, kafa golüyle e, maçı bir bire getirebileceğini düşünüyorum. Bence karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Oran bir altmış dört, güzel bir oran yine. Bunu karşılıklı gol var olarak, olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar yine Fransa'dayız. E, bu sefer İrfan Tiro'nun tahmini olacak. Reims ile Lyon'un maçını, maçını önermiş sizlere. E, burada Lyon bir elli yedi oranla kazanır diye önermiş. E, Reims e, lige o kadar iyi başlayamadı. İlk hafta Marsilya'dan e, dört gol yedi deplasmanda. Sonra Clermont'u e, iki sıfır öndeyken kırmızı kart gördü ve maçı dört iki kaybetti. Son haftada Strasbourg deplasmanından bir bir ile döndü. Lyon iyi başladı arkadaşlar. İki haftada iki puan aldı. İki, iki maç oynadı. Onlar da Ajaccio ile Troyes'i yendi kendi evinde. Ama iki maçı da artık aslında baz alamayız. Çünkü Ajaccio yeni çıktı lige. Onları yendi. Son haftada, ikinci haftada Troyes'i yendi. Troyes zaten bu sene çok kötü. Onlara dört gol attı. Zaten geçen hafta handikaplı biri önermiştim ben sizlere. Cuma maçıydı. Ee, bu haftada e, İrfan Tino'nun tahmini iki olmuş. iki öneriyor sizlere. bir elli yedi orandan değerlendirebilirsiniz. Ben de maçın yine gollü geçeceğini düşünüyorum. Üst veya VAR'a da yönelebilirsiniz. Bu maç üste de gidebilir. Ama İrfan Tino'nun ana tahmini, ana tahmini bir elli yediden iki olacak arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar İspanya La Liga'dan e, Getafe Villarreal maçı. E, Villarreal lige çok iyi başladı biliyorsunuz. ikide iki yaptı, altı puanları var. İki maçında deplasmanda oynadı. Henüz de, e, evinde maç oynamadı. Yine bir deplasmandalar. Bu sefer Getafe deplasmanı. Ama Getafe lige iyi başlayamadı arkadaşlar. Şu an son sıradalar. E, sadece bir gol atabildiler ve e, altı gol yediler iki maçta. İlk hafta Atletico Madrid'den üç yedi kendi evinde. E, normal bir sonuç olabilir. Atletico Madrid çok iyi bir takım. E, ikinci haftada Girona'ya yenildiler deplasmanda. Bu düşündürücü. Girona'dan üç yemezsin, Getafe'sin sen. Ama gayet kötü durumdalar. Villarreal de aksine çok iyi durumda. Hafta içi UEFA maçı yaptı deplasmanda. Oradan da iki sıfır galibiyetle döndü.
E, ben bu maçı kötü Getafe'ye karşı Villarreal'in kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Oranı bir altmış dokuz. Hatta size e, ikinci tahminim olarak da Villarreal iki gol atar önereceğim arkadaşlar. Dep bir buçuk üst oranı iki sıfır bir. İki tahminim de benim, e, benim için ideal tahmin. Ben iki sıfır birden bir buçuk dep oynayacağım. Sizin tercihinizde yine Villarreal direkt e, maç sonu kazanır da oynayabilirsiniz ama ben iki sıfır birden oran yüksek olduğu için kendim kendi kuponlarımda e, bir buçuk üst oynayacağım. Villarreal bir buçuk üst. Yani Getafe çok kötü arkadaşlar. Minimum üç gol yiyor. İki maçta ortalama üç gol yiyor. Atletico Madrid'den de üç gol yedi. Villarreal Atletico Madrid'i yendi deplasmanda. E, Getafe'ye de en az iki gol atacağını düşünüyorum. O yüzden dep bir buçuk üst oynayacağım. Siz de dediğim gibi ya kazanır bir altmış dokuz e, direkt galibiyeti değerlendirebilirsiniz ya da benim gibi deplasman bir buçuk üst oynayabilirsiniz. iki sıfır bir oranı var arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar bizim ligimizden, Türkiye Ligi'nden, Süper Ligi'nden Kayserispor, Giresunspor. İki takımı da biliyoruz arkadaşlar. İki takım da çok kısır futbol oynuyor. Giresunspor ilk hafta maçı hariç diğer maçlarını bir sıfır bir sıfırla bitirdi biliyorsunuz. Galatasaray'ı da yendi. Son haftada Kasımpaşa'yı yendi. Yani Kasımpaşa çok gol yiyen bir takım, çok kötü bir takım. Ona bile doksanda zor, zor gol attı. Maçı sıfır sıfır gidiyor. Hoşuna gidiyor. Beğeniyorlar sıfır sıfır gitmesi. Kayserispor'da Beşiktaş'tan doksanda gol yedi biliyorsunuz. Sonra İstanbulspor'u onlar da bir sıfır yendi. Başakşehir'den bile deplasmanda iki sıfırla döndü. Yani onlar da alt takımı, kısır takım. Bu iki kısır takımın maçının ben alt olacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir yetmişte oranı var. Bu maçta seksenden önce gol çıkacağını zannetmiyorum. Giresunspor da sıkıyor. Giresunspor'a sıfır sıfır skor versen e, maç sıfır sıfır bitsin, berabere bitsin dersen şimdiden kabul eder yani. Öyle bir takım. Beraberliğe razı olur. Burada kazanan belki Kayserispor olabilir. İrfantino da maçın bir olacağını düşünüyor. bir doksan oranı var. Ben de alt olacağını düşünüyorum. Benim tercihim, ana tahminim benim alt. Bu maçta ortak tahminimiz aslında alt. iki buçuk altı bir yetmiş arkadaşlar. Bunu böyle değerlendirebilirsiniz. Güzel tahmin. E, oran da güzel. Yani bence bir elli falan açmaları lazımdı. Biraz yüksek açmışlar, bir yetmiş. E, iki buçuk alt değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı sıfır da yine tercihler arasında olabilir ama ana tahminimiz dediğim gibi iki buçuk alt olacak. Diğer tahminimiz yine bizim kendi ligimizden Trabzonspor'la Galatasaray olacak. E, derbi maçı sayılır. E, bu İrfantino'nun tahmini arkadaşlar. E, burada Trabzonspor'a size bir önermiş. E, iki sıfır sekiz oranı var. Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyor. E, aslında ben de maçın berabere bitebileceğini düşünüyorum. Aynı e, hafta içi olduğu gibi Trabzon Kopenhag'dan sıfır sıfırla döndü kendi evinde. E, yenemedi Kopenhag. Ben burada da Galatasaray'ın Gol yemiyor. İyi defans yapıyor. Güzel oynuyor. Ee, yine son dakikada bir golü belki bulabilir Galatasaray. O yüzden ben bu maçın da aslında kısır geçeceğini düşünüyorum. Yani atan kazanır gibi bir maç olabilir. E, iki tarafa da gidebilir maç. E, ben benim tercihim e, beraberlik kokuyor bana göre ama İrfan Tino iki sıfır sekizden maç sonu bir önermiş arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz İrfan Tino'nun tahminini değerlendirebilirsiniz. E, Trabzonspor belki de kazanabilir. E, UEFA Avrupa Ligi'nin e, hüzünü, üzüntüsünü bu maçta çıkartabilir. Zaten direkt rakibi eğer yenerse ligde de e, moral bulacaktır. iki sıfır sekizden denemek isterseniz kuponlarınızı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Son maçımız arkadaşlar İtalya Serie A'dan Fiorentina Napoli maçı. Fiorentina e, Twente deplasmanından sıfır sıfırla döndü. Hafta içi maçı vardı biliyorsunuz. O maçı da gol var olarak önermiştim ama Twente çok iyi oynadı. Twente de kazanır diye düşünüyordum. Yani çok iyi oynadığı maçta gol atamadı. sıfır sıfır bitti. Fiorentina tur atlamış oldu. E, Napoli e, bu lige bu sezon çok iyi başladı arkadaşlar. Geçen hafta da e, Monza'ya dört atmıştı. Ondan önce de beş atmıştı. Şu anda da e, altı puanla ikinci sırada Lazio lider durumda. E, onlar da şimdi tekrar liderliği almak isteyecek. Fiorentina yorgun dönecektir bence. Bayağı hırpalandı Twente deplasmandan. Napoli çok güzel oynuyor. Çok güzel hata çıkıyor. Geçişleri çok güzel yapıyor. Yani mutlak gol bulacaktır. Yani kazanan taraf Napoli olacaktır. Oran bir seksen sekiz ama ben yine farklı bir tercihte bulunacağım. Ben Napoli'nin iki gol atacağını düşünüyorum. Zaten üç gol atabilir bile hatta yani. üç gol atacak gücü var Napoli'nin. Fiorentina biraz tökezlerse, biraz yorgunluk çekerse ikinci yarı Napoli golleri bulur. Ben e, bir buçuk üst oynayacağım Napoli'ye. Yani takım bir buçuk üst. Oran bir yetmiş iki arkadaşlar. Dediğim gibi ya takım bir buçuk üst değerlendirebilirsiniz ya da e, Fio, Napoli maçı kazanır değerlendirebilirsiniz. Oran bir seksen sekiz onda. Ama ben takım bir buçuk üst oynayacağım. Olur da Fiorentina'da bir reaksiyon gösterip maçı iki ikiye getirebilirse diye. Ben o yüzden takım bir buçuk üst oynamayı tercih ettim arkadaşlar. Size de böyle ter-, oynamanızı tavsiye ederim. Yine tercih sizin. Evet arkadaşlar, şimdi kuponlarımıza geçelim. İki tane kuponum olacak. İdeal kupon. Birincisi arkadaşlar Utrecht Ajax ilk yarı iki, Brest Montpellier iki buçuk üst, Troyes Angers karşılıklı gol var. Bu üç maçın oranı dört on altı arkadaşlar. Ee, ikisi, e, üçü de erken saatlerde başlıyor. Biri on üç on beşte, diğerleri on altıda başlıyor. Erken seans kuponu olabilir. Böyle de düşünebilirsiniz bunu. Tekrar edeyim. Utrecht Ajax ilk yarı iki, Brest Montpellier iki buçuk üst, Troyes Angers karşılıklı gol var. Toplam dört on altı arkadaşlar. Bu birinci kuponumuzdu. İkinci kuponumuza geçelim. Holstein Kiel Sandhausen ev bir buçuk üst, Getafe Villarreal maç sonu iki, Kayserispor Giresunspor iki buçuk alt. Bunun oranı da dört yetmiş bir arkadaşlar. Yine isterseniz buradan birer maç çıkartıp oynayabilirsiniz. İki maçlık kupon da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şüphelendiğiniz maçı, aklınıza yatmayan maçı çıkartıp öyle deneyin. Ben üç maçlık kupon öneriyorum ama siz iki maçla oynayabilirsiniz. Bunların hepsi tek maç, tek tek de değerlendirebilirsiniz ama dediğim gibi en ide-, en ideali iki maçlık kupon yapmak. Ben riske gidip üç maç yapmayı seviyorum. Benim, e, kuponuma ortak olabilirsiniz veya kendi şansınızı değerlendirebilirsiniz. E, videonun içinden tahminleri seçebilirsiniz. Buradan mesela Kayseri Giresunspor bu maçı çıkartıp diğer ikisini oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, seçimler sizin burada. Kupon şansınız bol olsun. Bir de sürpriz kuponumuz var arkadaşlar. E, yine Utrecht Ajax maçı. Ajax'a çok güveniyorum bugün. Deplasman iki yarıyı da kazanır. Evet. Brest Montpellier bir ve iki buçuk üst. Getafe Villarreal Dep bir buçuk üst. Bunun oranı da on iki yetmiş beş yapıyor arkadaşlar. Sürpriz kupon olarak da bunu değerlendirebilirsiniz. Güzel kupon oldu. Brest ve Getafe'ye güveniyorum. Yani Brest ve Villarreal maçlarına güveniyorum. Ajax eğer bir sürpriz çıkmazsa, ikinci yarıyı da kazanırsa bu kupon güzel bir kupon oldu arkadaşlar.